Ördeği bunlar.
Büyük olana bak, büyük büyük.
Şey abi bunlar Pekin ördeği.
Senin ilerideki karşıdaki bak. Şey yok mu?
Kaz var, Pekin ördeği var.
Bunlara ne diyorlardı? Pelikan onlar mıydı o zaman?
Bunlar ördek. Bak bu beyazlar.
Bazı büyük olan yok mu?
Şu ufak siyahlar ördek.
Bunlar da pelikan değil mi?
Herhalde.
Ya bunlara ne oldu? Gel gibi.
Bunlar cinsler.
Bunlar saldırıyor ha, dikkat edin.
<laughs> Kavga mı ediyorlar?
Abi bunlar sürü bize kızıyor şu anda bunlar.
Bence de sinirli hayvan bunlar.
Askerde besliyordum ben bunları.
Bağırmayın lan.
Abi bende 6 tane kaz vardı. Yavrularını çalıyorduk ya, peşimizden koşuyorlardı.
Cinsi niye böyle
Bunu dışlamışlar.
<laughs> Cinsi de değişik bunun.
Angıt kazı.
Kocaman.
Aa bak bak.
Yine kuşlar
Bak şimdi bak bak bak.
Yani bir ara Van'da yaşadım ben. Hep ısırıyorlar böyle.
Zaten bağırma oğlum. Korkutma onları.
Ama küçük yavru.
Kazların arkası arasını.